Allahu Ekber.
Kocaeli'nin tanınmış gazetecilerinden olan rahmetli Dündar Çiğit'in eşi ve gazeteci İsmet Çiğit'in annesi olan Birsen Çiğit vefat etti.
Fatiha.
Üç çocuk annesi olan Birsen Çiğit yaklaşık iki aydır Bodrum'da kızının yanında yaşıyordu. Önceki gün kızının evinde rahatsızlanan ve hastaneye kaldırılan Çiğit tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken, Çiğit için bugün İzmit Fevziye Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına AK Parti Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, C H P Kocaeli İl Başkanı Özgür Harun Yıldızlı, C H P Kocaeli Eski İl Başkanı Cengiz Sarıbay, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Ali Güney, Saadet Partisi Kocaeli İl Başkanı Zafer Mutlu ve Çiğit ailesinin yakınları katıldı. Birsen Çiğit'in naaşı kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Biz de T V kırk bir ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.